A, B, C, D ardışık tam sayılar ve bu sıralama verilmiş. Buna göre A çarpı C sıfırdan büyük ve A, B, D'nin çarpımı sıfıra eşit diyor bize arkadaşlar ve A, B, C, D toplamını sormuş. Öncelikle A ile C'nin sıfırdan büyük olması için ya her ikisinin de pozitif ya da her ikisinin de negatif olması gerekiyor arkadaşlar. Alta bakacak olursak bu üçlünün çarpımının sıfır olması gerektiğinden A ne biliyorum ben A ile ilgili, ya pozitif olur ya negatif. O yüzden A sıfır değildir. Buradan ya B sıfır olur ya da D sıfır olur. Gelin inceleyelim bu sıralamada. B'ye 0 dediğimizde biz A negatif olacaktır, C pozitif olacaktır ve bu A çarpı C'yi sağlamayacak. Çünkü işaretleri aynı olmak zorunda. Şimdi ne diyebilirim? D 0 olduğunda C de B de A da negatif olacaktır. Buradan baktığımda ilk durumu sağlar burası. Buna göre toplamlarımızı ne diyebiliriz? D 0 olduğunda ne olacaktır? C eksi 1, B eksi 2, A eksi 3 olacaktır. Bunları topladığımda ise eksi 6 gelecektir. Doğru cevap B.